Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben ona birkaç tane çıkardım, şimdi size de göstereceğim. O da onların içinden seçip bana makyaj yapmış olacak. Bu da böylelikle eğlenceli bir video olsun diye ümit ediyorum. Ve hemen videomuza başlıyoruz. Ve önümüzdeki makyaj malzemelerini göstermek için açımı değiştirdim. Ona şöyle büyük bir far paleti çıkardım. Seçeneği çok olsun, istediği rengi seçsin istiyorum. Ee, üç şöyle üç parça allık seçeneği, bir tane aydınlatıcı, üç tane maskara, bir tanesi kahverengi bu arada. Ürünleri de size göstereceğim tabii ki. Memnun kaldığım ürünler. Şöyle bir tane pudra. Zaten kendim de pudra çok kullanmıyorum. Şöyle renkleri çok e, birbirinden farklı rujlar seçtim. Bakalım o hangisini tercih edecek. Ve bir tane yüz ürünüm. Onu çok kolay kolay değiştiremem. Bir tane gloss, bir tane de kapatıcı. Bunlar sabit ürünlerim zaten. Bunları da gösterdiğimize göre ha bir de şöyle bolca fır-, fırça seçeneğimiz var ve bir tane süngerimiz var. O istediğini seçip istediğiyle yapacak. Şimdi önce e, yüzüme ben sadece bir nemlendirici sürüp hafif kaşlarımı doldurdum. Onun dışında yüzümde bir şey yok ve biraz problemli bir dönem.
Anne.
E, fondöteni bununla sürüyoruz.
Portakal.
Fondöten de bu. Önce bunu sürüyorum. Yüzüme sıkayım. Sen dağıt, olur mu? Hayır. Oldu mu?
Yok, korkut gibi oldun anne.
Şimdi sen bana döneceksin. Sen Evet. Tamam, orası çok oldu galiba. Burayı da yay. Hmm. Ben de yardımcı olayım mı, kalanlarını dağıtayım mı?
Sen, sen de dağıtabilirsin, önemli değil anne. İç, iç. Şimdi de ben yutacağım.
Hayır. Yani kötü bir makyaj hayal etmiyoruz burada. Birlikte bir takım olarak güzel bir makyaj yapacağız.
Tamam. Ama, ama niye döndüreceğim seni biliyor musun? Kahve döndüreceğim.
Kalbe peki. Buraya bir tane kalp yaparız belki sonra, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi göz kapatıcısı. Hani gözümün altına sürüyordum ya. Evet, ondan.
Evet.
Onu sen sürebilirsin benim gözlerimin altına.
Evet, sürebiliyorum aslında.
Evet.
Öğrendim ama anne ben sana ne söyleyeceğim biliyor musun?
Ne?
Makyaj kolay, annemin yüzü de kolay. Bu da e, bu parlatıcı da kolay, götası da kolay, her yeri kolay diye duymuştum.
Tamam.
Ondan sürebilirim.
Tamam.
Tamam.
Bu ürünümüzü gösterelim bu arada. Biraz önceki e, yine videolarımda kullandığım e, Pure Beauty'nin C C'si. Şöyle göstereyim size.
Değil mi?
Bunu da göstereyim.
Dur bakalım.
Şöyle Gratis'teki Beaulis markasının da kapatıcısı. Bütün kapatıcılarımızı bundan alıyoruz biz. Gerçekten fiyatına göre performansı çok yüksek. Bendeki yüz otuz iki rengi çok açık renklerden ama koyu olan da bayağı iyi.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Korkunç gibi oldu da.
Dur şöyle gel gene. Biraz daha sürebilirsin. Tamam. Gözümün üstüne de iki pıt pıt koy. Üstüne. Göz kapağımın üstüne. Yok. Şuraya. Tamam. Ötekine de. Tamam. Bence çok güzel.
<laughs>
Çok nazik, çok pıt pıt yaptın. Hiç acımadı.
Anne. Acımadı, evet, ben yumuşak yapmasını öğrendim. Doğru mu?
Evet, şimdi yine yap bakalım. Evet. Bu arada süngerim inanılmaz yumuşak. Markasını hiç hatırlamıyorum. Ee, çok basit bir markaydı. Ee, denk gelirsem size göstereyim. Kutusu da böyle yumurta gibiydi. Milyoncudan almıştım galiba. Yani ıslatmadan kullandığınızda ıslak gibi. Bunu kesin benim ismini bulup size göstermem lazım. Evet, bayağı sürdün.
Anne bir kapat. Anne şurada bir ki anne kirim varmış bak, kir.
Bir bakayım ben de. Yine ben de takım olarak kir, kir oldu, tamam.
Kir olmuş.
Bir takım olarak
İçimi yapabilir.
beraber, evet beraber güzel bir makyaj çıkartacağız.
Anne sonra mı süreceğiz? Sonra mı süreceğiz?
En son.
En son mu yazıyor? Ben, ben içinden hangisi çıkarsa şuruncu e, şu, bu mu bu mu bu mu diye sıcak bu çıktı.
Evet. Şimdi şöyle
Tam felası.
far paletimizi gösterelim.
Anne sapsap sorabilir miyim?
Evet.
Bu, bunun adını biliyorum. Tam faleti bu.
Peki, evet far paleti. Peki hangi rengi seçmek istersin?
Hmm, pembe olsun.
Hangi pembe?
Bak pembe.
Bir tek renk mi kullanacaksın?
Evet.
Peki. O zaman ben sana bir tane fırça, istersen şunu deniz kızlarıyla yapabilirsin.
Hayır, ilk kızlarını ne yapmayacağım? Ha, yeni kızlarını yapmayacağım.
Şöyle göstereyim hatta.
Ben, anne, ben yeni kızlarını yapmak istemiyorum. Ben, ben
Şunla şu çok güzel far sürer. Şununla yapabilirsin.
tamam, yapalım onu.
Bunu da göstereyim. Eclipse markası hala var mı bilmiyorum. Bu fırça bayağı güzel.
Anne kaldırayım mı bunu?
Kaldırabilirsin. Bununla mı sürmeye karar verdin?
Evet.
Tamam.
Değil mi istedim.
Şöyle.
Tamam.
Diye alayım biraz. Aldım bak.
Tamam, yap bakalım nasıl çıkacak.
Çok güzel çıktı bence.
Bakayım. Ay çok güzel oldu.
Parlıyor. Artık birazcık parlıyor gibi gözüküyor.
Fara müdahale etmeyi düşünmüyorum çünkü işin eğlenceli kısmı da orada olsun, tamam mı? Sen nasıl sürersen öyle bırakacağım farı. Bol, ister çok sür, ister başka renkler sür. Nasıl istersen sürebilirsin.
Sürdüm.
Başka renkler sürmeyeceğim mi? Bu kadar mı?
Evet. Çok güzel olmuş Barbie ben.
İstersen buna biraz daha sür. Bak böyle eşit olması için bakabilirsin. Ya da komple boyayabilirsin. Nasıl?
Çok güzel bence.
Renk çok güzel değil mi?
Aa, birazcık koyu pembe gibi gözüküyor bana. Bu kadar mutlu olmuş, Barbie gibi olmuş.
Çok güzel olmuş. Barbie gibi olmuş. O zaman bu bitti mi?
Evet, bitti bu.
Bu bitti. Peki. Şimdi gelelim allığa.
Aldık nerede?
Allık olarak efendim şöyle Sephora'nın çok eski bir paleti. Turuncu, pembe.
Anne bu pembe değil.
Burada şeftali var bir tane pastelin. Bir tane de benim çok sevdiğim Pierre Cardin'in kahverengi allığı var.
Pasteli.
Sen hangisini seçmek istersin? Şöyle ürünleri göstereyim bu arada ben.
Bence
Kahverengi mi?
kahverengi. Çorba bence de sevmek ama ben sürüyorum.
Peki.
Ben karar verebilirim.
Peki o Pierre Cardin'e karar verdi. Yani buna. Evet, allık fırçası alınız efendim oradan.
Yanında. Ay birazcık çok.
Olsun artık. Bununla dağıtırsın olur mu? Başka bir fırçayla dağıtayım mı ben? Sen mi dağıtırsın?
Ben de yaptım.
Peki. Çok olduğunu fark ettik. O yüzden dağıtıyoruz. Hmm.
Yaptım.
Tamam. Bunda devam et.
Bu kadar.
Hmm, güzel oldu.
O zaman onu da dağıtalım.
Al bakalım, dağıt.
<laughs> Ben de Barbie gibi yapacağım sana.
Bundan öpeyim.
<laughs> Sen öpeyim mi? Sen Ah.
Oh.
Anne sen de hastane kokuyorsun herhalde.
Herhalde şeftalili gibi oldum değil mi?
Efendim şimdi allık da bitti. Toz ürünlere <coughs> müdahale etmiyorum. Şimdi gözümüze maskara sürelim Lina.
Hangi?
Şimdi ben sana göstereyim.
Ben bunu, bu kahverengi sevmem. Bunu
Kahverengi istemiyor. Ben de çok severim.
o ben de bir
Şimdi bunu sürebilecek misin sen bakalım?
sürebileceğim.
Dikkat et, tamam mı? Gözüme kaçmasın. Sadece kirpiklerimi unutma.
Benim bu da mı?
Hayır. <laughs> Şurada. Evet.
Ay. Hı?
Lina'nın eli çok hafif ve çok tedbirli sürüyor. O yüzden aslında korkulacak bir şey yok ama
Anne birazcık burnunu kalamı gıcık.
onları alırız. Sen kirpiklerime sürmeye çalış, olur mu?
Oy. Oy.
Dik değil, böyle yan tut.
Ben tutamıyorum.
Böyle tut. Hı.
Hı, yaptım.
Oldu değil mi? Yan tutunca.
Oldu oldu. Ya, küçüldüm gibi oldu.
Olsun artık, ne yapalım onu.
Önemli değil.
Önemli.
Önemli değil anne, öyle mi?
<laughs> Öyle anneciğim, önemli değil.
Sileriz.
Sileriz anneciğim.
Anne sonra sileceğiz mi makyajını?
E sen istersen dursun.
Dur, dursun ya ben.
Dursun ya.
Ama benim elim çok hafif. Çok yumuş.
Çok hafif.
Benim elim bir yere doldurmuyor. Çok güzel bir makyaj yapıyor benim elim.
Evet anneciğim, çok güzel yapıyor.
Yumuşak yumuşak yapıyor benim elim.
Benim en sevdiği kısmı ruj.
Bakın bu da ses.
Kırmızı. Çok baskın geldi. Evet. Kırmızı Note'un stick ruju.
Şimdi.
Hazır mısın?
Aldım.
Wow! Oldu mu sence?
Ha, oldu. Nasıl oldu? Beğendin mi?
Nasıl oldu sen söyle.
Ay, birazcık beğendim.
Sen beğendin mi? Biraz taştı mı?
Birazcık.
Düzeltmemi ister misin?
Önemli değil anne. Ne olacak?
Ne olacak ki? Böyle mi kalsın?
Bu arada.
Böyle güzel mi? Tamam.
Birazcık yok kötü. Anne sen bize susayım mı?
Bir tane kalp yapayım buraya. İster misin?
Tamam tamam olur. Sonra yap.
Şimdi yapmayayım mı?
Sonra yap.
Öpeyim mi peki?
Ama bu
<laughs> Öpünce bulaşır ama.
Evet, burası.
Öpmeyeyim mi?
Öpme.
Öpmeyeyim. Sürmeyeyim mi?
Şunlar sonrası olur mu?
Sonra mı süreyim?
Ama kalp için de kötü olur mu?
Ve bitti ya.
Bu kadar mı?
Evet, hepsini sürdük.
Anne bunu.
Ama onun ruj sürdük kırmızı. Onu da mı süreceksin? İyi, hadi sür.
Açamıyorum.
Parlatıcımız kalmış. Onu da sürelim.
Abi yumurta. Nereye açacağız?
Dudağıma.
Ama.
Orta kısmına. Hı hı. Evet, asıl aydınlatıcımız kalmış.
Bir tane de bu kaldı.
Onu sürmekten vazgeçtim.
Neden? Ben.
Ona gerek yok ya. Sen hadi gel bir tane aydınlatıcı sür bana.
Evet.
Aydınlatıcı bol bol olsun.
Bol bol.
Şimdi onu buralara sürüyoruz.
Buraya mı? Buraya mı?
Evet. Bak şöyle sürebilirsin. Evet.
Hadi yerine bakayım. Oldu.
Bitti mi? Evet. Bir saçımızı da düzelteyim.
Bakalım. Oh my god.
Onu, o maskara zaten. Sen bunu sürdün. Ben sana dedim ya hangisini istersin diye.
Bakayım mı? Bakabilir miyim?
Açıp bakabilirsin tabii.
Açamadım.
Aynısı aşkım bak.
Pembe bu pembe mi?
Yok, pembe değil, o da siyah.
Bu da mı ya?
Hı hı.
Baştan girmiş kaldı.
Bak ben ne yapacağım, gel.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Dur onu en son yapayım. Şimdi kalp istiyor musun?
Evet, istiyorum.
Buraya.
Evet.
Küçük mü?
Ay çok büyük yap.
Çok büyük yapmayayım. Küçücük yapayım. Gel.
Birazcık da büyük.
Küçücük. Bana tam döner misin böyle? Hı.
Bitireyim mi?
Tamam.
Anne başka neyimiz kaldı?
Bitti. Şimdi sen de ne yapacağız biliyor musun? Sürpriz bir şey yapacağız.
Ne?
Gel, videonun sonunda sürpriz bir şey olsun. Şimdi ben dudağımı sileceğim sadece, tamam mı? Bekle.
Önemli neden değil mi?
Evet, biz şimdi sürpriz bir şey deneyeceğiz. Onun için de Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Çünkü bu video oradaki takipçilerimiz için olacak. Biz buradaki videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Çok öpüyoruz. Bay bay. Şimdi video çekeceğiz. Çok eğlenceli, tamam mı?
Önemli değil.
Sürpriz sana.
Ama sonra sonra tekrar yapacak mı?
E bitti artık, kaç kere yüzümüz yara olur. Sonra temizleriz yüzümüzü, makyajımızı, cilt bakımı yaparız, tamam mı?
Ben kendim yapıp.